Merhaba arkadaşlar, beşinci videomuzda birlikteyiz. Dik üçgende trigonometrik oranlarla devam edeceğiz. Şimdi dik üçgene bakmıştık zaten. Dik üçgende sizin hep çok merak ettiğiniz trigonometrik oranlara bakalım. Şimdi dik üçgen neydi? Bir kenarı doksan derece olan üçgendi. Yine aynı şekilde dik üçgenimi şöyle biraz büyük çizeyim bu sefer. doksan derecemi çiziyorum. A, B ve C noktalarımı yerleştiriyorum. A'nın karşısına A diyeyim, C'nin karşısına C diyeyim, B'nin karşısına B diyeyim. doksanın karşısı her zaman ne oluyor? Hipotenüs. Evet, doksandan küçük olan bu açılarıma, yani buna alfa diyeyim, buna da beta diyeyim. Alfa artı beta toplamı kaç olacak? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre doksanı burada, diğer doksan derecesi, diğer doksan derecesi alfa artı beta oluşturacak diğer doksan dereceyi. Tamam, bu bilgim var. Başka ne biliyorum? Şimdi başlıyorum. Sinüs. Sinüs alfadan başlayayım. Sinüs alfa karşı dik kenar uzunluğunu ve hipotenüsün uzunluğunu bölümünden oluşuyor. Kosinüs alfa, kosinüs alfa komşu dik kenar bölü hipotenüsün uzunluğundan oluşuyor. Sinüs, kosinüs, tanjant, alfa, karşı dik kenar uzunluğu ve komşu dik kenar uzunluğundan oluşuyor. Kotanjant alfada tanjantın tam tersi, komşu dik kenar bölü karşı dik kenar uzunluğu. Şimdi burada baktım. Sırayla bakıyorum. Sinüs alfa burası. Sinüs alfa neydi? Karşı dik kenar. Yani B C'nin uzunluğu. Bölü hipotenüs. Hipotenüs ne? A C. Aynı zamanda A bölü B yazabilirim. Komşu dik kenar. Kosinüs alfaya bakıyorum. Komşusu ne? A B. Hipotenüsüm ne? A C. Yani C bölü B'den oluşuyor.
Peki tanjant alfaya bakıyorum. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı dik kenar nedir? B C uzunluğudur. Komşu dik kenar nedir? A B uzunluğudur. Harflerine bakarsam A bölü A bölü C tanjantı oluşturuyor. Kotanjant bunun tam tersi. Direkt C bölü A yazabilirim ama şimdi tanım yaparken açık açık yazayım. Komşu neydi? Alfanın komşusu. A B uzunluğu bölü karşısı neydi? B C uzunluğu. Verdiğim harflere göre yazarsam C bölü A da kotanjant alfayı oluşturuyor. Siz de kendiniz beta için hallerini yapabilirsiniz. Yani sin beta, cos beta, tan beta ve kotanjant beta'yı lütfen kendiniz bir deneyin. Şimdi hemen örneklere geçelim o zaman. Bakalım. A B C diye bir dik üçgenim varmış yine. Burası teta'ymış. Burası alfaymış. Burası doksan, altı ve onmuş. Şekildeki A B C dik üçgendir diyor. Buna göre sin alfa, yok sin teta artı sin alfa ifadesi ifadesini bulalım. Ne yapmam lazım? Bir kenarını bilmiyorum. Bir kenarını bilmiyorum ama o kenarı bulmayı biliyorum. A B C bir dik üçgenmiş. doksanın karşısı neymiş? Hipotenüs. Peki buraya x diyorum. Ne biliyorum? Hipotenüsün karesinin toplamı diğer iki kenarın kareleri toplamını veriyor. X kare artı otuz altı eşitmiş yüze. Karşıya attım. X kare altmış dörtmüş. X neymiş? sekiz. Ama zaten ben bunu tanımıyor muyum? altı, sekiz, on üçgeni. Direkt tanıyorum ama tanımıyorsam da eğer bu şekilde bulabilirim. Tamam, şu an üç kenarını da buldum. Bana neyi soruyor? Sinüs alfayı, sinüs teta'yı. Teta burası. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs.
Peki sinüs teta'ya bakalım. Karşısı nedir sin teta'nın? sekiz. Hipotenüs neydi? on. sekiz bölü on. Sin alfaya bakalım. Alfa burada. Karşısı ne? altı. Hipotenüs on. O zaman sin alfa da altı bölü on'dur. Bana bunların ikisinin toplamını soruyor. Sin teta artı sin alfa, yani sekiz bölü on artı altı bölü on, on dört bölü on'muş. Hemen bir örnek daha yapalım. Evet, örnek bir A B C dik üçgeni varmış. Buraya x açısı diyorum. Buraya on iki santim diyorum. A B C dik üçgendir diyor. Cos x beş bölü altı olsun. A B uzunluğu kaç santim olur? Ne yapıyorum? Hemen bakıyorum neresiymiş cos x. X açısı burası. Kosinüs ne demekti? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Burada benim komşum ne? Buraya ben A diyeyim, bilmiyorum şu an. A bölü on iki eşitmiş beş bölü altıya. Ne yapıyorum? Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. altı tane A beş çarpı on iki eşitmiş. Her iki tarafı altıya böldüm. Burada iki kaldı. A eşitmiş ona. Bana da zaten neyi soruyordu? A B uzunluğunu. A B uzunluğum neymiş? on santim. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. A B C bir dik üçgendir diyor. Verilenlere göre tan alfa artı kotanjant alfa kaç olur? Şöyle bir dik üçgen çizmiş.
Şimdi, şimdi burada bunu gördüm. Hemen ne var karşımda? Bir dik açıdan dik açıymış. Yani dikten dik indiyse burada hemen ne vardır? Öklit. Neydi Öklit teoremi? H'ın karesi eşittir bu diğer iki kenarın çarpımına. H kare otuz altı ise iki tarafında kökünü alırım. H eşittir altıya. Burası altıymış. Şimdi bana neyi soruyor? Tan alfa ve kotanjant alfa. Ben hemen şu üçgene bakayım. Büyük üçgenle uğraşmayayım. İki kenarını biliyorum. altı, dokuz. Burası kaç oluyor? Burası hipotenüs. altının karesi artı dokuzun karesi eşittir x diyeyim x'in karesine. otuz altı artı seksen bir eşitmiş x kareye. Şöyle yüz on yedi eşitmiş x kareye. Bana neyi soruyor? X eşitmiş kök yüz on yedi. Kotanjant ve tanjant alfayı soruyor. Yani şuradan bir bakayım bana neyi soruyor. Alfanın tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. Kotanjant alfanın karşısı altı, komşusu dokuz. Yani hipotenüste bir işim yok. Tan, e, kotanjant alfa neydi? Komşusu bölü karşısı. Yani tanjantın tam tersi. Komşu bölü karşı. dokuz bölü altı. Bunların toplamını soruyor. altı çarpı dokuz artı dokuz bölü altıyı topluyorum. Cevabımı buluyorum. Şimdi bakalım. Bir iki örnek daha bakalım kitapta. Örnek. Şekildeki A B C dörtgeni. Bunun dikdörtgen olması lazım. Çünkü şu an bizim işlediğimiz dik açıyla alakalı on iki birim kareden oluşuyormuş. C D E'nin ölçüsü alfa ve E K L'nin ölçüsü beta olmak üzere.
Tan alfa ve tan beta değerlerini bulalım. Şöyle on iki birim kareyi çiziyorum. Şurada bir E noktası varmış. D, C, A. Burası L noktası. F noktasından E noktasına çiziyorum. Şurası K. Şurası beta. Şimdi şekildeki A B C'de dikdörtgeni on iki birim kareden oluşuyormuş. C D E'nin ölçüsü alfaymış. C D E'nin ölçüsü alfadır. Yani burası alfaymış. A, K ve L'nin ölçüsü, pardon E, E, K ve L'nin ölçüsü de betaymış. Üçgenlerde nasıl bahsediyordum? Bir üçgen vardı şöyle A B C. Bunun ölçüsünü yazıyorsam A B C'nin ölçüsünü M ile yazıyordum. Ortaya da hangisini söylüyorsam bu şu demek, B açısının ölçüsü demek. B A C yazarsam bunun ölçüsünü öğrenmiş olurum. B C A yazarsam C'nin ölçüsünü öğrenmiş olurum. Sıralama önemlidir ama A B C üçgeni yazmak, B A C üçgeni yazmak, C B A üçgeni yazmak fark etmez. Yerlerini değiştirebilirim ama ölçüsünü yazacaksam bu şekilde yazmam gerekiyor. Şimdi bakıyorum. Tanjant alfayı soruyor. Şurası şöyle dört birim. Burası bir birim. Toplamı üç birim. Şöyle tamamen üç birim. iki birim burada var. Burası ne kadar? Burası üç birim. Önce tanjant alfaya bakalım. Alfa burada. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani bir bölü dörtmüş. Tanjant beta'ya soruyorum. Normalde bu bir şurası ama burası tam da değil. Yani tam şu birim karenin içinde de değil. O zaman ben bu beta'yı buraya taşıyayım. O zaman ne yapıyorum? Karşısı tan beta. Yine karşı bölü komşudan. Karşısı bölü komşusu nedir? üçtür. Burası doksan, burası hipotenüs, burası doksan, burası hipotenüs. Bana neyi soruyor? Değerlerini bulalım. Tan alfa bir bölü dörtmüş, tan beta iki bölü üçmüş.
Şimdi örneklerle yine devam edelim. Bir üçgenim var yine. Bir A B C üçgenim. Burası altmış dereceymiş. Burası on iki. Burası on altı. Burası X. M A B C ölçüsü altmış derecedir diyor. A B on iki birimdir. B C on altı birimdir. X kaçtır? Soru işaretimi yazayım. Şimdi bu üçgende benim bildiğim ne var? altmış derece var bir tane. on iki, on altı. Yani doksan yok. Hipotenüsüm yok. O zaman ben buradan bir dik indireyim. Burayı doksan yazayım. Burası doksan, burası altmış. A açısının bir kısmında ne kalıyor? otuz derece. otuz, altmış, doksan üçgenim oluştu. Şimdi benim bildiğim, şöyle küçük bir not yazalım kenarıya. otuz, altmış, doksan üçgenimde eğer şurası otuz, şurası doksan olsun, burası altmış. Eğer otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı onun iki katı dörttür. altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı, yani iki kök üçtür. O zaman bu kuralda ne yapmam lazım? doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı ne olur? altı. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üç olur. Tamamı on altı idi. Burası altı ise buraya on kalır. Şimdi ne yapıyorum? Bu dik burası için de aynı dik geçerli. Hipotenüs x'im oldu. X kare eşittir onun karesi artı altı kök üçün karesi. X kare eşitmiş yüz artı otuz altı çarpı üç yüz sekize. X kare eşitmiş iki yüz sekize. Nasıl buluyorum bunun kökünü? Onu da yazalım. Asal çarpanlarını ayırıyorum. iki.
yüz dört, ikiye böldüm. elli iki, ikiye böldüm. Bölebildiğim kadar ikiye bölüyorum. yirmi altı, böldüm ikiye. on üç. on üç asal sayı olduğu için yalnızca kendisine bölünür. Şimdi burada iki tane iki var. iki tane ikinin birini dışarıya çıkarıyorum. iki tane ikinin birini dışarıya çıkarıyorum. on üç içeride kalıyor. Yani dört kök on üçmüş x'im. Neyi soruyordu bana? Bana da zaten x'imi soruyordu. Şimdi biraz sözel bir örnek yazalım. Bakıyorum. Şimdi bir tane izci varmış. Bu izci ayna yardımıyla bir ağacın yüksekliğini ölçmek istiyormuş. Bu durumu modelleyelim diyor. Burada bir izci var. Burada da bir ağaç var. Bir ayna yardımıyla, burada da bir ayna var. İzci bu ağacın boyunu ölçmek istiyormuş. İzci yere uygun biçimde yerleştirdiği aynada ağacın tepesini görüyormuş. İzci buradan bakıyor. Neyi görüyor? Ağacın tepesini. Aynanın ağaca olan uzaklığı dört metreymiş. Aynanın ağaca olan uzaklığı dört metreymiş. İzcinin aynaya olan uzaklığı iki metreymiş. İzcinin aynaya olan uzaklığı iki metreymiş. İzcinin boyu bir virgül sekiz metreymiş. Buna göre ağacın yüksekliği kaç metredir bulalım diyor. Şimdi ben acaba ne yapabilirim? Burası bir ayna. Aynanın simetri özelliğinden bununla bu aynı, bununla da bu aynı açıda. Şimdi ne yapacağım acaba? Burada ikiye bir virgül sekiz düşüyorsa burası doksan. O zaman ne yapmam lazım? dörde de aynı katı kadar düşmesi lazım. Şöyle yapalım. ikiye bir virgül sekiz ise dörde x'tir. Ne yaparım buradan? İçler dışlar çarparım. iki x eşitmiş bir virgül sekiz çarpı dörde. İki tarafı da ikiye bölerim. X eşitmiş bir virgül sekiz çarpı ikiye, yani üç virgül altı metreymiş ağacımın yüksekliği. Umarım yazdıklarımı not edip yazıp anlamadığınız yerleri işaretlemişsinizdir. Aklımdan yazabilirsiniz. Okula geri döndüğünüzde sorabilirsiniz. Ama zaten bunlar bildiğiniz ve işlediğimiz konular. O yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum.
E, bu zor süreçte lütfen evinizde kalın. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayın. Kişisel bakımınıza, evin temizliğine, sağlığınıza lütfen dikkat edin. Bu süreci en kısa zamanda bitirmeyi, okula kavuşmayı diliyorum. Kendinize iyi bakın.